Çilekli dondurma diye tutturmak için sen biraz büyük değil misin ya?
Evet. Hayır, hiç de değil. Küçüğüm ben, çok küçüğüm. Bu yüzden benim hatalarım. Evet.
Ha. İşine gelince küçüğüm öyle mi?
Aa, evet. Çünkü küçüğüm ben, küçüğüm. Bu yüzden saçmalamam.
Ha böyle devam edeceksin yani. Şarkıyla cevap öyle mi?
Evet. Ha, şarkı söylemeyip de ne yapayım? Yani senin gibi ciddi olalım da başımızın günlerden bir gün göğermesini mi bekleyelim?
Bir taksi bekleyelim önce.
Bekleyemem. Sen istersen dur bekle. Ben bekleyemem.
Neyi bekleyemem? Başının göğermesini mi yoksa taksiyi mi?
Hala mı ciddisin sen? Ya sen bir koy vermez misin arkadaş bu makaraları? Ha? Ya bir bırak, vallahi insana çok iyi gel geliyor bu. Vallahi bak. Ya şöyle bir bırak bakayım kendini.
Tamam. Bu ne ya?
<laughs> Geldin, taksi bekleyelim dedin sen değil mi? Sen taksi bekle, geldi taksi.
Dur bir dur dur.
<laughs>
Bir dursana. Bir dur dur.
Aldığın taksin geldi. Sen bu bir mesaj, bir işaret bu. Sen bir dur.
Ne işareti?
Gevşe Ali diyor. Gevşe, hayatın tadını çıkar.